Hey! Öncelikle bu videoya tıkladığın için teşekkürler. Muhtemelen bu videoya tıkladıysan ya Denizlilisindir ya da dağ bayır seviyorsundur diye düşünüyorum. Ben de geçen yıl dağ bayır gezerken düzensiz kayıtlar almıştım. Yılın her mevsimine ait kayıtlar olunca böyle bir konsept yapmak istedim. Normalde tek videoydu ama editlerken çok uzun olduğu için her mevsim ayrı ayrı yapmaya karar verdim. Baharda merkezde bulunan bir vadiye, yazın teleferik Çamlık rotasıyla dağların arasında, güzde Başkarcı'ya ve kışın neyse oraya o zaman geliriz. İlk bölüm olan bahar videosuyla başlayalım. İyi seyirler. Sendeyiz.
Caught behind Venetian blinds,
Helal be.
out of reach for the city lights. This ain't where I belong. Ain't looking hard I become. I've been running deep, looking for something near and deep since ninety-nine. What I thought was gone was sitting in my pocket in plain sight all along. I think it's time for me to go burn all bridges, all I know. Fell between the fold, pulling stitches. Time to let go, so come what may. Don't look before you leave. What you give, you get to keep. So long, farewell, bye-bye. Let's have a toast for those lost old eyes.
Sesim ne kadar geliyor bilmiyorum ama bir tane fotoğraf var. Onu buradan böyle geçmiştim. Şunun altına gelip şuradan çekmiştim o fotoğrafı. Bunun içine şuradan cüp diye girmiştim yani. O video burada. Ormana geldik. Kesinlikle düşmedim.
Burn all bridges, all I know.
Burası Denizli merkezde bulunan bir yer. İsim verip yok olmasını istemiyorum. Akan sular barajda toplanıyor. Burası genel olarak bitki örtüsü ve çeşitlilik açısından diğer yerlerden farklı. Sanki bana farklı bir coğrafyadaymışım gibi hissettiriyor. Bir yerde su varsa orada her zaman hayat vardır. Ve özellikle insan değmemişse işte böyle güzellik de oluyor. Şuraya bakın. O kadar güzel ki sanki gerçek değil gibi.
Caught behind the Venetian lines, out of reach for the city lights. This ain't where I belong. Look at me, mama, what I become.
Vadinin sonuna kadar gidip ne var görmek istedik. Ama ilerisi sulardan geçilecek şekilde değildi. Yine de zorlayıp gittik. <laughs> Ama drone çantası takıldı. Cup diye yine ufak bir suya battım ve ayağımı sakatladım. Genellikle her yerde kızılçam, karaçam türleri bulunurken burada kayın, kavak, yani ne, ne ararsanız var. Hoş, aslında Denizli'nin birçok bölgesinde de bu durum rastlanıyor. Mesela İsrafil Deresi de aynı şekilde. Çok farklı ağaç türleri, bitki türleri bulunuyor.
Ne mantar acaba?
Aynı şekilde Gebedere, yeni ismiyle Altındere tarafında da kestane ağaçları bulunuyor. Eğer Eylül'e doğru giderseniz kestane toplayabilirsiniz. Bir şeyler atıştırıp biraz daha vakit geçirip öğleni bitirdik ve drone dallara takılmadan gezmeye çalıştık.
Huh?
Sizlere etrafı göstermek için kısa bir drone görüntüsüyle baş başa bırakıyorum. Sonra da daha fazla uzatmadan videoyu bitireceğim. Geçen yıl Temmuz ortasına kadar fırtına ve şiddetli yağmurla geçmişti. Biz de buraya gelirken bunu göze alarak geldik ve <laughs> yağmura yakalandık. Eve dönene kadar sırılsıklam olduk ama bence buna kesinlikle değdi. Evet, standart mekanımıza geldik. Dönüyoruz ve yağmur başladı.
Merhabalar. İnşallah düzgünce görünüyordur. Hey!
Hadi hadi yürüyelim.
Yürü, ben takip ediyorum. Ama yavaş geleceğim, ayak biliyorsun. Tam yağmur ormanlarına döndük var ya. Aha. Allah. Size şuranın şeyini gösteremiyorum. Kamera yağmurdan açılmıyor. Böyle yağmurla beraber sisli. <laughs>
Yağmur yağıyor. Eller akıyor. Amazon ormanlarındayız.
Yolumuz burada ve nane topluluğu. Orlar falan da aynı şekilde. Şuraya bak. Bu kadar büyük. Anladım ya.